Arkadaşlar, Chicken Gun tanıtım videosu gelecek demiştim. Şimdi ama sadece şey olacak. Video böyle bir video olacak. Chicken Gun'da kendi kendi store'a basıp kendi şeylerini, silah falan filan alabiliyorsunuz. Bu kostümleri alabiliyorsunuz. Benim altınım var. Görüyorsunuz ama tam göremiyorsunuz. Şuradadır. Abi şuradan bir yerden bir şey alacağım işte arkadaşlar. Bir şey alın ama ben almayacağım bu videoda. Belki alabilirim arkadaşlar. Şimdi acayip mod var. Offline, Editor, Sky, Dial, Sandbox ve buradaki bilinmeyen bir tane bir şey. Yanlışlıkla girmeyeyim de. Tank S F, tanklarda savaşıyorsunuz. Server yine de aynı bir şey ama ben girmedim. Race yani yani şey yarış. Plant Bomb bir tane söyleyeyim, o orası birazcık karışık bir şey. Plant Bomb bazıların bazıların şey kırmızı ya da mavi kişinin tarafına bomba gelince oradaki bomba puan alıyor. Bir puan alıyor. Battle Royale Teams, onu hiç oynamadım. Battle Royale P V P, onu da oynamadım. Capture Flag, o işte şey kasaları falan ham orada kasaları çalıyorsunuz. Bizim kasaya da çalanlar var. Onları şey bizim onların kasasına götürüp bize öyle şey kaybettiriyorlar. Ama puanla alıyorlar. Bizde de aynı şekilde oluyor. Bizde de he, alınca da şey aynı şekilde oluyor. Play, play ise normal savaşma oyunu gibi. Arkadaşlar, tanıtım videosu bu kadardı. Size iyi eğlenceler. Like ve abone atmayı unutmayın. Burada çita var daha. Like ve abone atmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hadi bay bay.